Herkese merhaba ve The Vanishing of Ethan Carter'la bölüm üçe hoş geldiniz. Ee, biz yine kaldığımız yerden devam edelim. Kaldığımız yer burası değil tabi, daha ilerideydik de bizi checkpoint olarak buraya gönderdi. Neyse, buradan ilerleyelim. Ee, şimdi birisi şey dedi, tren istasyonunun arkasında bir e, beyaz sopa gibi bir şey varmış yola dikili. Ee, tren istasyonu geçtik mi? Galiba geçtik. Yoksa orada mı? Sanırım geçtik. Biraz daha yürüyeceğim. İleride olabilir. Emin değilim. Geçtik mi? Ha, buradaymış. Tamam. Geçmemişiz. Burada beyaz sopa gibi bir şey varmış çimenlikte. Onu alabilirsek iyi olur. Eh, pardon. Bir yana tekledim de. <laughs> Neyse, buradan bakalım nerede bu sopa. Hmm. Arkasında dedi, o yüzden arkasına gideceğim. Acaba ne işime yarayacak onu merak ettim. Burada mı? Böyle beyaz sopa gibi bir şey. Hani? Hayır. Her tarafını döneyim de belki kaçırırım. Ama göremiyorum. Göremiyorum. Kör müyüm? Ya da yok, bilmiyorum. Olmayabilir belki de. Öyle bir seçenek de var çünkü. Burada mı acaba? Ben mi göremiyorum? Ben kör müyüm? Olabilir. Bilmiyorum. Buradan devam edeceğim o zaman. Yine geldiğimiz yollardan geçeceğiz. Burada mı acaba? Bilmiyorum. Beyaz sopa var dedi de. Bu? Yok vallahi bir şey yok burada. İlerliyorum. Ve yine ipucu kaçırmamız gereken bir yer. Aa, bunu bir şey zannettim. Neyse, ilerleyelim. Yani inşallah bir şey kaçırmıyorumdur çünkü kaçırma ihtimalim bayağı yüksek.
No trains have been through here for a long time. That was part of a pattern. Large pieces of this country were thrown away, doomed to become, and then remain, the worst versions of themselves. Beneath all that rot, dark things grow.
Evet, üzücü. İlerliyorum ama bir şey bulamıyorum. Sanırım bir şey yok burada yani. Buraya kadar herhalde yürüme amaçlı. Aa, burada bir yol var. He, bu aynı yol, tamam. O zaman yine köprüye gelelim. <laughs> Aynı köprü, aynı yol. Burada arada oyun kasıyor, neden bilmiyorum. Belki bu ağaçta bir ipucu vardır. Merhaba. Three. <laughs> Yine buradan geçmiştik. Yani sanırım burada ipucu yok çünkü bakmıştım daha önce de. Bir şey yoktu. Yani en azından ben görmedim. Buradan da intihar edilemeyeceğine göre. Ya da yok ya, edilebilir. Neyse. Aa, bakın flash oluyor orada. Aha. Belirgin bir şekilde bize kırmızı ışık yolluyordu orada. O zaman oraya gideceğim artık, yeter. Yani gitmek şart oldu. Ya da diyorum ki şu soldaki eve mi girsek ilk önce? Sonra oraya gireriz. Burada bir şey var mı? Yok değil mi? Ha, kaçırmayayım da bir şey, sonra ölmeyelim. Böyle ilerliyorum. Ve soldaki eve gidiyorum. Çünkü daha önce sağa doğru gitmiştim. Bu sefer sola gideceğim. Um, ipucu inşa... Aa, orada. Işık orada. I saw you. Görüyorum seni. Ha? Neyse. Bizimle oyun oynuyor herhalde. Ve bir ev. Oo, ipucu yok. Yalnız görüntü harika ya. Şuna bakın. Tanrım. Burada ölmeyiz değil mi? Aynen, ölmüyoruz. Düşmek yok zaten oyunda. Şunu görüyor musunuz? Ben bunu arka planı niyetine kullanırım. O kadar güzel ki. Mükemmel bir iş çıkarmış. Bu oyunu yapan ekip, ellerine sağlık. Evet, bu galiba yanan evlerden birisi daha. Konuşma olacak mı? Ya da ipucu falan toplayabiliyor muyuz? Sanırım hayır. <laughs> Çok sessiz bir yer. Kiremitler. Ah! O bir sayfa. Şimdi şöyle bir şey de var. Ben e, bunu bilmiyordum. Meğerse Ethan bize mektup yollamış. E, biz bir dedektifiz, Paul Presper. Prespo mu öyle bir şey. E, I invoke the bonus bla bla bla. Bu şiir mi yazmış? Bilmiyorum. Anlamadığım bayağı kelime var. O yüzden eski İngilizceyle falan yazılmış. E, o zaman geri koyalım bunu. Ne oldu? Bu ses. Scared the shit out of me. Bayağı korkutucu bir ses. Neyse, sanırım başka not yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu oyunda ani şeyler oluyorsa ben bittim şu anda. Hani cidden bittim. Korkudan ölürüm. <gasps> Bu da ne? Tanrım. Oraya girsem mi bilmiyorum. Ha! Ha! Aa, eski eve geldik. Yanmış ev. Ethan'ın evi. Tanrım. O zaman şöyle gidelim. Bunlar bize yol gösteriyor şu anda. Um, nereye gitsek, buraya mı? Bilmiyorum. Şöyle gidelim.
Yine aynı yere geldik. O zaman öbür tarafa gidecekmişiz. E, okuyalım tekrar. Ve geri koyalım. Yine aynı şey oldu. Buradan gidiyorum. Bu sesler çok korkutucu ya. Tamam, böyle girdim. Ee, sonra nereye gitmiştim? Böyle mi gitmiştim? Galiba böyle gitmiştim. Ee, bu sefer sağa mı gitsek? Aynı yere geldik. What? Yine aynı yere geldik. Peki. Bu sefer çözeceğim bu işi. Buradan gideceğim. Ki zaten buradan gitmiştim. Bu sefer de böyle gideceğim. Aha. Burası farklı bir yer. Hmm, sol mu sağ mı? Zor bir seçim. Ben sağa gideceğim. Ve şimdi aşağı. Hayır, yine aynı yer. Lanet. Ah, bu galiba uzun sürecek. Huh. Burası, burası, şimdi burası. Ee, burası. Orada değiştir çıkıyor. O nasıl bir şey? Evet, yine aynı yere geldik. Tam orada değiştir diye bir şey varmış. Ben onu görmüyorum. Salak olduğum için muhtemelen olabilir. Tamam. Değiştir. Aa, kendi odamızı seçiyoruz burada. Of salak brinka. <laughs> Bunu şimdi fark ettim. Ee, nereye gitsek? Üç farklı yer var. Bir burası var. Burası, burası. Evet. Um, e buraya girelim. Kırmızı ışık yandı. Burası neresi olsun? Bunların hepsini gördük biz yalnız. Ben buraya girdim. Burada bir şey yok ama ya. İpuçları. Dark Horse. Sanırım bir şey yok. O olamaz. Biz öbür eve geldik. Şu an öbür evde değiliz. What? Bir dakika, galiba yine değiştirebiliyoruz. Evet. Aha. Evet, bir şeylere varıyoruz ama neresi vallahi bilmiyorum. Ve yine aynı yere geldik. Ya bir şey kaçırıyorum ya da burada bir şey yok. İki ihtimal var burada. Bir odayı bulacağız hani değiştirip. E böyle gidelim, oradan değiştirelim o zaman. Aha, mutfak. Mutfağa gelmiş miydik daha önce? Hayır, gelmemiştik. Burası mutfak mı bilmiyorum bile. Galiba değil.
Kafam karıştı şu anda. <laughs> What? Hey, yukarı çıkalım. Değiştir, değiştir, değiştir. Burada sonsuza kadar kalabilirim gerçekten. Şu an beynim öldü. Bir şey yok ya, ben buradan çıkacağım. Sıkıldım. Aha. Oo. Kitaplara. Jules Verne. Jules Verne sevmeyen yoktur herhalde. Not. Orada bir not mu var? Yoksa o güneş ışığı mı? Galiba orada bir not var. Yok, güneş ışığıymış. E gidelim buradan o zaman. Keşke not olsa. Ve yine bir kapı. Ee, böyle gidelim. Ve yine aynı yere geldik. Sanırım bir şey yok. Ben buradan çıkacağım. Biraz midem bulanmaya <laughs> başladı çünkü. Aynı şeyler üst üste geldi ve kafam iyi oldu. Ee, yine kırmızı ışık yapılıyor oradan ve sinirimi bozdu. Why am I one of those interesting people?
What do the dead have to say? You'd be surprised by how little they know.
Aha.
The dead can't explain what it means to be To walk down stairs that disappear beneath their feet, headed for some bright glade of memory they'll never reach.
Ölüler ölü olmanın ne demek olduğunu açıklayamaz. Wow. Çok mecazi konuştu. Yalnız ben geldiğim yolu geri dönüyorum şu anda. Az önce burada değil miydik? Az önce buradaydık. Why? Why are you doing this? Why? Burada bir şey mi olmuş? Odunlar çerçevelenmiş falan. Sanki bir şey yapılmış burada ama emin değilim. Biraz ormana dalalım, belki bir şeyler buluruz. Ki büyük ihtimalle bulacağız. Ama bulamıyoruz. Vallahi bulamıyoruz. Ve ben nereye geldim? Kiliseye geldim. Vay be. Burası kale gibi bir yer daha çok. Yap. Zaten buraya gelmiştik önceki bölümde, hatırlıyorsunuz. Hiç olmazsa gelmiş olduk. Ee, iyi bari. O yüzden buradan devam ediyorum. Bakalım burada ne olacak? Çünkü burada aksiyon olduğunu duymuştum. Okumuştum ayrıca, o da var. Um, kesinlikle burada bir şeyler olmuş. Bundan emin olabilirsiniz. Mesela bunun gibi.
Yanmış kibritler, yağ kutusu. Dökülmüş ya, birisi yakılmış burada. Gaz lambası. Hmm, lamba yağı. Lamba yağı arayacağız galiba şimdi. Ama nerede? Burada mı? I don't think so. Burada bir yerde. Oo, ne olmuş burada ya? Fırça, kova, karga leşleri. Iy, boya olarak kan. Ayin. Açık kesik bıçak, han, hançer, neşter, jilet. What? Bunu yapan porsuk bir adam. Zaten soru işareti diyor, biz de bir şey bilmiyoruz. Burada galiba bir şey oldu ama oraya girmekten korkuyorum. Ve burada bir şey daha var. Harç, ma mala, tuğla yığını. Dökülmüş, düşmüş, çalışma, bir şeyler olmuş burada. Burada kesinlikle bir aksiyon olmuş. El arabası. Hi. Hmm, başka ipucu var mı? Çünkü ipucu bulduktan sonra araya girmek istiyorum. Sanırım başka ipucu yok etrafımızda. O yüzden giriyorum. Ve korkmuyor da değilim. <laughs> Tanrım. Burası çok karanlık. Aa! Işık bulup gireceğim. Galiba ışık bulmamız lazım. Öyle gireceğim. Lambaya. Şimdi lamba yağını nerede bulacağım? Bu çok ama çok obvious bir soru. Çok cevabı acayip belli bir soru. O yüzden buradan ilerleyeceğim. Burada bir yerler olmalı herhalde. Lamba yağı. Lamba yağı. Burada kamplar mı var? Bir şeyler var orada. Lamba yağı. Herhalde gaz lambası için yağ arıyoruz şu anda. Ne bu? Garip işaretler. Kan. Oh shit. Mücadele işaretleri. Burada birileri boğuşmuş. Birkaç farklı ayak izi. Kan, insan, karga. Ya bu adam karga fetişi yapıyor ya da bilmiyorum. <laughs> Garip şeyler oluyor burada. I don't know. Bunlar da sanki ilgimizi çekecek bir şey gibi buraya koyulmuş ama hiçbir özelliği yok. Just standing there for nothing. Bu mezarlık beni korkutuyor. Ama lamba yağını hala bulabilmiş değilim. Bunlar kan mı? Hmm. Mezar taşlarından başka bir şey göremiyorum. E, içeri girelim. Madem. Korkutucu bir kilise. Burası kilise mi? Galiba kilise. Herhalde lamba yağı vardır değil mi? Ha? Bu ne abi? Şu an çok korkuyorum. E, bir şey yok burada.
Var mı acaba? Bilmiyorum. Görmüyor olabilirim. Aha, devam ediyormuş buradan. Aha, lamba yağı. Yes. Yo, lamba yağı değil. Kırılmış bu. <gasps> Alalım mı? Aldım gitti. Vallahi korkutacağım kesin. Ani bir şey varsa ben sıçtım. E nasıl gideceğim? Oraya zıplayamaz mısın gerçekten? Çok mu zor oraya zıplamak? Başka bir şey? Yok. Çıkıyorum. Zaten korkmuştum. Ee, başka başka. Bir anda arkadan bir adam vuracak diye çok fena tırsıyorum şu anda. Bir oraya gidelim mi tekrar? Belki bir hani lamba, kırık lamba bulduk ya. Bize bir şey der. Aa, aferin bak. Ah! Orada birisi mi vardı? Şu an tırsmaktan öldüm. Orada birisi vardı galiba. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Aha! Koyduk. Koyduk. El arabası. Bir dakika, şimdi lamba ayağını oraya koyduğumuz için merdiven mi yapıldı? Merak ediyorum. Burayı takip edelim. Burası bizi um, nereye yönlendiriyor? Yine kiliseye yönlendiriyor. O yüzden oraya gideceğim. Sanırsam başka bir çarem yok. Bu yol nereye yönlendiriyor? Yine kilisenin etrafında. Ya bu kırmızı ışığı yapan çocuk. Vallahi oğlum bir gün seni bulacağım. Acaba kilisenin etrafında başka ipuçları var mı? Çünkü bazen gerçekten hiç ummadığınız yerlerde ipuçları çıkıyor ve burası gibi mesela. Bu kapı niye açılmıyor? Buraya, buradan gelebilirdik. Belki daha sonra kullanırız. Sanırım bir ipucu yok. Değil mi? Yok. Yok, yok, yok. Nope. Yani şu an öylesine dolaşıyorum da. Artık gireceğim. Oraya. Ve korkularımı yeneceğim. Bu bir oyun. Bu sadece bir oyun. Ah. Keşke çıkabilseydim. Gerçekten çok sinir bozucu olmuş. Burada başka şey de yok. O sinir bozucu. Ha, buradan da yol varmış. Yok, burada bir şey yok. Burası acayip karanlık. I don't see anything here. Ben o lambalı yere tekrar geçeceğim ve ışığımı yakacağım. Orada ne var bakacağım abi.
Şurada bir yerde. El arabasında bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Aa, yapabiliyormuşuz. Yok, yapamıyoruz. Lambaya? Hayır, bir şey yapamıyoruz. No, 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 no. E, o zaman başka çarem yok, artık buraya gireceğim. Korkulu yer. Aa! Aa! Behen'in yazısı, Gienah Korvi, karga kanadı, karganın ayağı. Nero şekli, kırık haç, ölüm yazısı, cadının ayağı. What? Bir şeyler olmuş burada. Desen. Çok korkutucusun bu oyun. Özellikle şarkıları. Öf, ne var be. Bir şey yok burada. Aha, varmış. Kontrol et. İlk önce bakalım ne bu? Kolu, kolu. Karga. Oo, buraya bir karga koymamızı istiyor galiba. Evet, bir karga parçası var ama bakalım ne olacak, çekelim. Çekelim ya. Bir şey olmayacak değil mi? Olmayacak. O kadar belliydi ki olmayacak. O yüzden ben bir karga bulacağım. Ama bu karga bulma işlemini ne zaman yapacağım biliyor musunuz? Bir sonraki bölümde. O yüzden bir sonraki The Vanishing of Ethan Carter bölümünde muhtemelen kargamızı bulacağız. Ee, o yüzden bir sonraki bölüme kadar hepinize bye bye. Görüşürüz. Mahau, mahau.